Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Ercüment Ovalı, Profesör Doktor Ercüment Ovalı sosyal medya hesabından Covid-19 hastalığına çare olabilecek bir ilaç konusunda bir etken madde ismini açıkladı. Tabii bu etken madde ismi açıklamasının ardından hem beklentileri artırdı hem de bazı tepkilere yol açtı. Baktığımız zaman Sayın Ercüment Ovalı ilk açıklamasında diyor ki Twitter adresinden, bu müjdeyi aslında TÜBİTAK'ın düzenlediği konuşmamda ilacın ismini vermeden söylemiştim diyor. Sonra bir aydır laboratuvar çalıştığımız ilacın ismini 23 Nisan'da açıklayacaktık. Ancak o kadar etkili olduğunu duruyordu ki insanların hayatını kurtarabilir. İnsanların hayatından gün çalmak istemedik. Acilen dornaz alfa hastaların tedavisinde klinik testleri alınmalı. Kahramanlara teşekkür ederim dedi. Peki bu ismi açıklamasından sonra bakan ne dedi? Bakanın açıklamasına baktığımız zaman arkadaşlar, Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca, sözü edilen ilaç uluslararası bir ilaç firmasının patentli ilacıdır. Türkiye'de ruhsatlı bir ilaçtır ve akciğerde tıkaç olan hastalara uygulanan ve bundan fayda gören bir ilaçtır dedi. İsterseniz Sayın Bakan'ın da açıklamasını kendisi ağzından dinleyelim.
Uluslararası bir ilaç firmasının patentli ilacı. Cümlelerimi özellikle seçerek kullanıyorum. Uluslararası bir ilaç firmasının patentli ilaçtı. Türkiye'de ruhsatlı bir ilaç ve kistik fibrozlu hastaları, yani akciğer sorunu, yani akciğerde tıkaç olan hastalara uygulanan ve bundan fayda görülen bir ilaç. Burada Covid-19'la ilgili bu ilacın faydalı olduğuna dair laboratuvar ve devamında klinik çalışmaların başladığını biliyoruz. Artı biz Türkiye'de özellikle hem aşı hem de tedaviyle ilgili Covid-19'a özel bütün bu anlamda çalışma yapan üniversite ve kurumlara çağrıda bulunduk. Bakanlığımızın TUSEB'i olarak. Ve bununla ilgili merkeze de 23 Mart'ta aşı ve tedavi ile ilgili herhangi bir çalışmanız varsa bunu projelendirip bize başvurun dedik. 23 Mart. Oradan bize gelmedi. Biz böyle bir çalışmanız olabilir. Bununla ilgili bu çalışmanızı bize bildirin dedik. Dünyada araştırmanın nasıl yapılacağı bellidir.
Ve sosyal medya üzerinden insanların umudu ile oynanamaz. Biz bu topraklara aidiyet içinde olan, insanlığa faydalı çalışma yapan herkes bizim için kıymetlidir. Ve yayın ve araştırma ve çalışmanın nasıl yapıldığı da çok iyi bilinir. Klinik araştırma için 23 Mart'ta bizim bu çağrımıza cevap verilebilirdi. Klinik araştırma yapılır. Devamında ne yapılması gerekiyorsa da yapılmış olur. İlaç ve aşı işi hem milli hem stratejik bir iştir. Sosyal medya üzerinden yapılmaz. Uluslararası bir firmanın ilacı böyle umutlar tüketilerek ifade edilemez.
Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar Covid-19 ile ilgili bu ilacın faydalı olduğunu dair laboratuvar klinik çalışmaların başladığını bildiğini söylemişti bakan. Türkiye'de hem aşı hem de tedavi ilgili bu anlamda çalışma yapan kurumlara çağrıda bulunduklarını ifade etmişti. Bununla ilgili de ilgili merkeze de 23 Mart'ta aşı ve tedavi ilgili herhangi bir çalışmanız varsa bize başvurun dedik dedi bakan. Oradan da herhangi kendilerine bir şey gelmediğini belirtti. Biz böyle bir çalışmamız olabilir. Bu çalışmanızı bize bildirin dedik dedi Sayın Bakan. Dünyada araştırma nasıl yapılacağı belli olduğunu kaydetti. Sosyal medya üzerinden insanların umuduyla oynanamayacağını belirtti. Bu topraklara aidiyet içinde olan insanlığın faydalı çalışma yapan herkes bizim için kıymetlidir dedi Sayın Bakan. Yayın, araştırma ve çalışmanın nasıl yapıldığında çok iyi bilinir. Aslında burada da Ovalı'ya bir gönderme de var tekrar. Klinik araştırma için 23 Mart'ta bizim çağrımıza cevap verilebilirdi. İlaç ve aşı işi hem milli hem de stratejik bir iştir. Sosyal medya üzerinden yapılamaz. Uluslararası bir firmanın ilacı böyle umutlar tüketerek ifade edilemez dedi Sayın Bakan. Ben de bu konudaki görüşlerimi belirtmem gerekirse internetten birazcık araştırma yaparsınız arkadaşlar. Bu ilacın fiyatının 2000'lerin üzerinde olduğunu görürsünüz. Tabii şu anda binlerce vaka var. Binlerce hasta var. Tedavisi için eğer böyle bir ilaç varsa bu ilacın maliyeti milyarlarca liraya bulabilir. Şimdi neden yanlış? Bana göre neden yanlış olduğunu söyleyeyim. Öncelikle ilacın etken maddesini açıklayarak vatandaşın bu ilacı internetten, işte bir takım yerlerden araştırmasına yol açtı. Peki bu araştırma yol açması ne gibi sonuçlar oluşur? İnsanların beklentisini artırır. Yani bu ilaç hakikaten gerçekten böyle bir şeye faydalı mı? Bu ilaç kimin, kim üretti gibi değişik değişik araştırmalara yol açabilir ve yol açtı da. Bu tarz bir açıklamanın sosyal medya üzerinden yapılmaması gerekiyordu. Bakan zaten bunu vurguladı. Milli ve stratejik bir olay bu. Bunu sosyal medyadan, Twitter'dan, Facebook'tan açıklamak doğru değil.
Ayrıca bu açıklamayı kendisinin değil, kendisinin bulunduğu bir heyet ile bakanlık bünyesinde açıklanması doğruydu bence. Daha doğruydu. Kendisinin açıklaması biraz yanlış oldu. Yani bu mecralarda bireysel hareket etmemek lazım. Böyle bir milli, böyle önemli bir meselede ortak hareket edilmesi gerekiyor. Bireysel hareket edilmemesi gerekiyor. Odak noktası kendisi oldu şu anda. Şu anda yaptığı açıklamayla insanların beklentisini artırdı. Şimdi 23 Nisan'a şurada kaldı 4 gün. Bu açıklamayı yaptı 16-17 Nisan'da. Şimdi bu ilaç hemen 23 Nisan'da açıklansaydı klinik testleri hemen başlayacak mıydı? Veya şu anda 16-17 Nisan'da açıklama yaptığı klinik testlere başlandı mı? Bilmiyoruz. Yani şu an bununla ilgili birçok soru işareti var. İnsanların da beklentisini artırdı ama çare olmazsa umutların tükenmesine yol açabilecek. Bundan dolayı da biraz yanlışlık var. Genel olarak bu fiil yanlış bir fiil arkadaşlar. Bundan sonra dikkat etmesi gerekiyor. Bir profesör doktor düzeyinde bir bilim adamı olarak günlerdir kendisinin reklamı zaten yapılıyor. Birçok TV kanalında saatlerce kendisinden bahsedildi. Bu da kendisini önemli hale getirdi. Şimdi kendisi önemli hale getirince bir insanın marka değeri otomatikman artmış oldu. Bu noktada böyle marka değeri yüksek bir insansan, etkili bir insansan bu noktada sözlerini, ağzından çıkan cümleleri, işte yazdıklarını dikkat etmen gerekiyor. Bunun sosyolojik, ekonomik ve psikolojik sonuçlarını öngörerek cümleler kurması gerekiyor. Baktığımız zaman kendisi de zaten Twitter'dan da bir açıklamada bulundu. O açıklamaya da isterseniz yer verelim. Diyor ki 16 Nisan 2020 tarihli gece yarısında attığım tweet mesajımın yanlış anlaşılması beni fazlasıyla üzmüştür. Bence de üzmüş olabilir. Çünkü tepkilere de yol açtı bu. Kullandığım ifadeden bir ilaç molekül bulduğumuz manası çıkartılmıştır. Ya çıkaran da olmuştur, çıkarmayan da olmuştur ama ben böyle bir ilaç bulduğu manası çıkartmadım işin açıkçası. Ama işte bu ilacın bu şekilde, ya ilaç ismi değil ama bu etken maddenin sonuçta açıklanması ilacı internetten araştırmaya yol açacaktır. Ben baktığım zaman da internette araştırdığım zaman da ilacın ismini dahi bulamadım. Yani bir gizem var. İşin ikinci bir açıklamasında biz ilacın firma ve marka ismini vermemek için farmakolojik ismini kullandık. Amacımız molekül biz bulduk demek değildi. Bizim acilen test edilmesi istediğimiz ve öngördüğümüz şey bu ilacın COVID-19 hastalığı tedavisi sürecinde yararlı olabileceğiydi. Zaten bir aylık bir çalışmada böyle bir ilaç bulmak o kadar kolay değil. Aynı zamanda özetle bir ilaç bulmadık. Biz bir ilacın COVID-19 tedavisi kullanabileceğini öngördük. Ayrıca bugünlerde dünyada başka araştırmaların da benzer düşünce olduğunu görülmektedir diyor.
Son açıklamasında ise bu ilacın COVID-19 tedavisinde kullanımı ilgili klinik araştırma gerçekleştirme talebimiz TUSEB'e iletilmiştir. Bu noktada bizce önemli olan tartışmaların bir kenara bırakılıp acilen bu ve benzeri çalışmaların gerçekleştirilmesidir. Ben de katılıyorum bu noktada Sayın Ercüment Ovalı'ya ama doğruya doğru, yanlış yanlış. Bu noktada arkadaşlar sosyal medyadan bu açıklamanın yapılması yanlıştı. Doğru olanı bakanlıkla, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı ile işbirliği halinde yapılması gerekiyor. Bu noktada bundan sonra inşallah dikkat edilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, evde kalın, abone olmayı da unutmayın.